Ser.
Nerede bu adam?
Arasana bir daha.
Serdar, duyuyor musun?
Zehra neredesin merak ediyorum.
Danışmanın arkasındaki koridordayım. Kule görevlisi hain çıktı. Etkisiz hale getirdim. Uzaklaşıyorum.
Sen iyi misin peki?
İyiyim, iyiyim. Güvenli bir yer bulmaya çalışacağım.
Tamam, iletişimde kalalım.
Anlaşıldı.
İrfan'ı bulduk. Buraya adamları gönderin hemen. Anlaştık. Biz aramaya devam ediyoruz.
Lütfen, lütfen ateş etme lütfen.
Tamam, lütfen. Tamam, korkma. Korkma, tamam mı? Ben devlet adına çalışıyorum. Yardım edeceğim sana.
Şükürler olsun.
Neden buradasın?
Uçuşu beklerken sesleri duydum. Korktum, buraya sığındım.
Tamam, sakin ol. Sessiz ol lütfen. Dur. Yaklaşıyorlar.
Ne oluyor?
Cesedi bulmuş olmalılar.
Ce- ceset ne, ne cesedi?
Korkma. Onlardan biri, merak etme. Teröristlerden biri, tamam? Çok korkuyorum. Burada kalamayız. Gitmemiz lazım, hadi.
Ben ben yapamam.
Yaparsın. Bana güven. Ben sana yardım edeceğim, tamam? Hadi. Gel. Tamam. Sessiz ol. Korkma, tamam. Takip et beni. Gel.
Başkanım.
Serdar, içeride kaç terörist var?
Görsel temasım var ama tam sayıyı bilemiyorum başkanım.
Zehra ile iletişim haline geçtin mi?
Evet başkanım, durum iyiymiş. Havalimanı içerisinde kendini güvenli bir konuma atmış.
Tamam Serdar, güvenlik güçleriyle koordineli bir şekilde ilerleyeceğiz. Aksiyon alma, bizden haber bekle. Müdahale planı yaparken ve müdahale sırasında sana ihtiyacımız olacak, anlaşıldı mı?
Emredersiniz.
Serdar.
Dinlemedeyim.
İrfan'ın cesedini çoktan bulmuşlardır.
Silahın var mı peki?
Evet. Halledebilirim.
İyi. Yine de dikkatli ol. Bazılarının üzerinde bomba var.
Farkındayım.
Ben de yanına gelmeye çalışıyorum.
Burada.
Teröristlerin talebi nedir başkanım?
Henüz daha taleplerini söylemediler. Vaktimiz az. Serdar'la iletişim kurdum. İçeride kamufle vaziyette bizden haber bekliyor. Talimatlarımızı bekliyor arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, vaktimiz az. Bu işin sonucu polis özel harekatı müdahalesi olur. İçeriden ne haber alırsak bütün ipuçlarını, her şeyi araştırmamız gerekiyor.
Emredersiniz başkanım.
Gürcan, havalimanı kameralarına bağlanabildin mi?
Uğraşıyorum başkanım ama sorun var. Yani serverla bağlantı kuramıyorum. Müdahale etmiş olma ihtimalleri yüksek.
Ne yap net o kameralara bağlan. İçeri izlememiz lazım.
Emredersiniz başkanım.
Müdahale mi edeceksin? Lütfen yapma. Yapma bak öldürürler. İkimizi de öldürür bu adamlar. Lütfen yapma.
Sakin ol. Adın ne?
Aybüke.
Aybüke. Aybüke, sakin olmanı ve olabildiğince saklanmanı istiyorum senden, tamam?
Bak. Hamileyim. Çocuğumu göremeden ölmek istemiyorum lütfen.
İkinize de bir şey olmasına izin vermeyeceğim Aybüke. Tamam. Sakin ol.
Teslim oluyorum.
Kaldır ellerini. Kaldır ellerini. Başka kimse var mı?
Benden başka kimse yok.
Geç şöyle, yürü. Daha fazla oyalanmayın. Dışarı çıkın. Hadi.
Zehra.
Serdar dinliyorum.
Başkanım Zehra'yı yakalamışlar. Rehinelerle götürüyorlar.
Peki telsiz iletişiminiz var mı?
Var başkanım.
Ver telefonunu.
Hasta mısınız?
Kalbimde pil var.
Sakin olmaya çalışın.
Bu durumda mı?
Konuşmayın aranızda.
Zehra. Zehra beni duyabiliyorsan sağ yanağına dokun. Lütfen biraz daha dayanmanı istiyorum. Dışarıda operasyon için hazırlık var. Biraz daha dayan.
Ayırın onu.
Kalk.
Kim? Ben mi?
Evet sen, hadi kalk.
Neden?
Onu bıraktıktan sonra içeridekileri tamamen kontrol edin. Saklanan birileri olmasın. Başımıza iş açmasınlar. Götürün.
İrfan nerede?
Durum ağır. Vurulduğu yerde müdahale ediyorlarmış. Yapılacak çok bir şey yok gibi.
Getirsinler İrfan'ı.
Saklanan bir kişiyi daha bulmuşlar etrafta.
Onu da getirsinler!
Kontrol bir konuşuyor. Tüm birimler havalimanı çevresinde tüm giriş çıkış noktalarına konuşlansın. Gözcü bir pozisyon aldı. Gözcü iki havalimanına giden bağlantı yollarına trafik akışı kesildi. Polis özel harekat yerlerini aldı efendim. Tamam. Herkes çok dikkatli olsun. İçeride bombalı saldırganlar olduğunu düşünüyoruz.
Aybüke.
Abla kusura bakma. Başaramadım. Seni de tehlikeye attım.
Tamam, sakin ol. Çıkacağız buradan, tamam mı?
Birisini daha getiriyorlar.
Yaralı galiba.
Ne istiyor bu adamlar ya?
Bu adam onlardan. O da terörist.
Geç. İrfan!
Çok kan kaybediyor.
İrfan! İrfan ne oldu sana? Birazdan doktor gelecek İrfan, merak etme. Sık dişini. Kim vurdu seni İrfan? İrfan ne oldu? İrfan kendine gel.
Adam ölüyor.